Herkese merhaba arkadaşlar. BahayoGaming kanalıma hoş geldiniz. Yanımızda Gül abi, Samet abi ve ben varım. Faruk Arpat da konuk, oradan karışır mı bilmem. Hoş geldiniz.
Vallahi izlemediği için karışamaz.
Hoş bulduk, selamlar.
Boş konuştu şimdi.
Tamam o zaman <laughs> başlıyorum. Şimdi şey ya, Samet abi de. Abi seri başlayalım.
E, bende de e, hemen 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 açıyorum. Açtım.
Tamam.
Ben Faruk Ar Aparat kankamı duymuyorum.
Arıpat.
Apart üç artı bir.
Artı bir.
Faruk da seni duymuyor Yücel. Yapıştır gitsin.
<laughs>
Hayda.
Niye ben arkasından yapıştırıyor muyum onun?
Videoda duyarsa
Videoda duyar.
Yok oğlum ya.
Videoda duyarsa evet.
Adam yapıştırmadı. Ne dedi biliyor musun? Faruk Arpat beni duymuyor maalesef dedi. Ben de dedim o da sen sen e, sen o da seni duymuyor. Yapıştır dedim yani.
Yağlayın. Yok çok sövmeden yağlayın.
Herkes herkes senin gibi hain olmadığından.
senin ben gelmişini geçmişini. <laughs>
Ben hain miyim lan şimdi? Bak şerefsiz.
Evet.
Lan sen benim gibi adamı bul da öp de şeyinin e, başına koy lan.
Şeyinin başına koyarsan tehlike.
Şeyin başına, neyinin başına koy?
Bıraktım.
Neyinin başına koysun?
E, başının e, kenarına koysan. <laughs> Ben söyleyemedim.
<chuckles>
Bana bırak, bana bırak.
<laughs>
Bırakma.
Bırakma, bırakma baba ona. En son bıraktığında olanları biliyorsun.
Hayda.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Yok.
Gol atacağım diye aldı.
Evet.
Bir de şey yapıyor. Pas attım, pas attım diye de
Evet.
Allah be.
seviniyor.
Üstüm yok. Şöyle bir kıçımla vurdum.
Faruk sana bir şey diyemiyorum kardeşim ben.
Bana bir şey diyemezsin çünkü.
Ben diyemiyorum.
Yaptığın hiç normal değil.
Ya dediğim şeyler boşa gidiyor çünkü. Ne gerek var?
Kim
E çünkü boş
Nefes
harcadı ya?
konuşuyorsun.
harcamayacağım.
Evet, boş konuşuyorsun. Ben de aynı şeyden bahsediyorum.
Nefes harcamayacağım yani. Bir kulağından giriyor, bir e, şeyinden çıkıyor. O yüzden
<chuckles> Doğru söylüyorsun. Boş konuşmanın anlamı yok.
tartışmak istemiyorum yani.
Uçuyorum. Hay abi. Ne oldu lan?
Uçuyorum.
Göklerde kartal gibi.
Ne yaptın abi?
İyi.
Aa Kraken gelmiş lan.
Kraken mi?
Wow, ne oluyor benim bilgisayara bu arada?
Kraken. Ne gibi?
Ne oldu?
Aga be, Nordkart.
İnanılmaz şey yaptı. F P S drop yaptı.
Senin bir şeyin parçası gidik abi bence.
Sözlendi Nordkart.
Eskimiş. Yani
S S D ya.
Çok güzel bağıyor.
ben bir şey yapmadım abi. Ama şimdi yaptım.
Bir dakika, odağım çok bozuk ya. Ne oluyor?
Oha.
Lan. Girmedi ki.
Evet, e, Yücel Bey, araba hakkında yorumları alalım.
Araba güzel kankam. Hediyen için teşekkür ederim.
Ne demek?
Verdim pası.
Bence de araba güzel.
Güzel güzel.
Araba seri yani, şey gibi değil.
Hmm, hmm, hoşuma gitti.
Ee, e, neydi o? Toretto'nun arabası gibi şey, yavaş değil yani. Hızlı.
Bende zaten vardı da Mustang Shelby'si yoktu. Dedim kankam onu da bana hediye eder.
Oo.
Etti sağ olsun.
Ben babaya da hediye ettim.
Samet kankam.
Yani ne olmuş kardeşim?
Allah razı olsun.
Bugün de biz hediye edelim ya.
Eyvallah. O nasıl bir gol?
Aa nasıl oldu lan o?
Dokunmadım. <laughs>
Ben, ben yıllar önce de okumuştum o topu.
Dokunamamışım pardon.
Evet biliyoruz.
Görsel şöleni kötü bir köl, köl, köl değil gol.
Gol.
Kötü. Kötü vurdum diyor.
Sanki bronz golü gibi.
Kötü vurdum ona diyor.
Ortaya. <laughs>
Süper.
Ona uçacaksın mı? Ha bunu devam et.
Ne diyeyim? Edemedim.
Aa, arabam nerede? Bir dakika.
Benim adapte olmam lazım. Ya da arabayı değişmem lazım.
Yavşak.
<laughs> Sen kimsin lan babaya?
Ulan
Burada anla avradını.
yüz nosum vardı hepsi.
Yüz nosun mu vardı?
Hayır.
Ah be.
Üç kişi geldiler.
Nasıl yediniz onu be?
Kötü yedik.
Abi karnımız açtı.
Karnım açtı. Top mu kemirdin oğlum?
Evet.
Ayıp ya.
Topu şey yapmış.
Dur oğlum.
Bisküvit misküvit verin la adama.
Aa.
Bisküvit doyurmaz.
Sık sıkmayın lan baboş.
Psikiyatrist mi?
Sıkmayın lan.
Ne oldu lan?
Sıkıyorlar bu.
Ya Faruk hayal dünyasında yaşıyor ya. Ne yapsın?
<laughs> Her şey bir hayal. Dikkat, her şeyi bir ayar
Aa,
Ha pas attı kanka.
edin.
geliyor geliyor yenisi geliyor. Gelemiyor.
Evet geliyor.
<laughs> Salak.
Vallahi.
Ya kardeş öl lan.
Lan boostum olacak ki.
Yücel
Ha kanka.
ben eğir yaptım ha.
Aa!
Baho da şahit, hatta videoda var.
Evet. Video var.
<laughs>
Yayınlanınca abi şey
Allah Allah.
Allah.
yaparız.
Sen eğer yaptın.
Mükemmel oldu. İlk defa evet. İlk defa bu kadar düzgün.
Sen.
Video.
Sen.
Ya evet ben
Vallahi yaptı ya. Sabah. Sabahına.
Eğer.
e, duvara götürdüm. Air değil lan. Air miydi o? Ne diyorlar o duvara götürüp de düzlüyorsun vuruyorsun ya kaleye. Air dribble işte.
Öyle lan.
Hayır.
Düzleyip kaleye vurmuyorsun oğlum. Topu alıyorsun. Duvardan çıkıyorsun.
Duvara çıkıyor.
Topla beraber
Tamam
O ney?
gidiyorsun.
tamam.
Döne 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 döne.
Yo ben dönmedim dönmedim.
O, o ney?
İnsan gibi gittim ben.
<laughs> O ney? Ya bak.
O air dribble.
Oğlum bu ne lan?
Air <chuckles> Air dribble.
Terörist miyim ben?
Giriyor.
Lan Üçkağıtçı Faruk. Yapmadığın pis iş yok. Terörist miyim ben diyor. Tabii teröristsin amına koyayım.
Oğlum bir polis takılmış peşime. Yok böyle bir şey lan.
Esrar, kokain, insan kaçakçılığı her şey var.
Araba çaldım alt üstü ya.
Ama G T A beşte.
Silivri soğuktur. Silivri soğuktur.
<laughs>
Kaldırdım kaldırdım.
Ağzına vurduğumun demir yolunu da bulamadım.
İndirdim indirdim.
İndirdim de çok uzun. <chuckles>
<laughs>
Demir yolu işletmeciliği A Ş.
Harbiden nerede bu ağzına vurayım?
Arayayım istersen bulayım yerini.
Oo, Samet'e bak neler yapıyor lan.
Aga bunlar hiç hiçbir şey ya.
O bulabiliyorsan bul ağzına vurayım.
Üf.
Lan dur, araba da çok dandik anasını satayım. Ay.
Arkada kimse yok.
Çekme.
Yemeyin
Arkada kimse yok demiştim.
<chuckles>
be.
Ben ya ah be abi hep ne ya?
Da. Evet, bir sonraki maçta görüşürüz. Aman abi tehlikeli. O zaman sana bulaşmıyoruz şu anda. Bastım.
Bilinçaltımla oynama Hikmet.
Bastım yarama basma dedi. Adamın yarasına basarsan basma der tabi.
Aha.
Aha buldum.
Onu ben alayım. Çok güzel hocam.
Bana bir şey yok mu? Aha.
Bunu da ben alayım.
Vurdun. Hadi be.
Vay onun bunun evladı.
Aha.
Evlat demeye bir şans.
Repeat after me.
Aa yok, nosum yok.
Ben devam ettirdim kardeşim de olmadı.
Hadi be. Direkleri seven adam.
Olmadı lan. Ya benim zaten attığım doksan dokuz şutun doksan sekizi direkten dönüyor genelde.
Direkleri
Niye? Çünkü oynamayı bilmiyorsun.
Şut.
Pinç oldu da niye böyle saçma sapan bir pinç oldu bu?
Aa. Geldi mi? Ona ona. Abi arkada kimse yok ha.
Onu öyle.
No problem.
Yes bro.
Oha!
Ha, girmedi de girmedi.
Niye mi? Aha.
Girmedi. Bu ne lan böyle? Olaya bak.
Girmedi devam.
Bayo.
Aa! Ne yapıyorum ben?
He pardon.
Evet şöyle duvardan sektirmeli bir pas denemesi. Böyle kestim önünü.
Ça a o a.
Vuramadı. Sığır e, şeyisi. Tezeyi.
He.
Ananı avradını ya. Saygı ve sevgiyle minnetle anıyorum.
Gidiyor.
Selamlıyoruz. Pardon.
Bir daha gidiyor.
<laughs>
Bir daha gidiyor mu yok gidemiyor.
Görmedim lan seni. Şuna güzel yazar her türlü.
Tabii kanka.
Yeah.
Ben, ben biliyorum kardeşim ben. Ben bilmesem konuşmam.
<laughs> Götü başı ayrı oynuyor.
Evet.
Hı.
Göt bir tarafa baş bir tarafa gidiyor adam oynarken. <laughs>
<laughs> Yaz bunu da! Ah be. Şunu yazayım. Geliyor içeri.
Evet.
<laughs> Çok pis gaza geldim, niye bilmiyorum.
O zaman yapıştır abi. Neredeyim lan?
Yalnız arabada küçük bir detay var. Benim çok hoşuma gitti.
Nedir o?
beş yüz.
Nedir o?
E, roket e, izinin çıktığı yerde böyle bir sanki soba yanıyormuş gibi bir hissiyat var.
Ha evet.
Oy, oy olmadı be.
Elektrik elektrikli soba.
Böyle bir deneme yaptım arkadaşlar ufak. Oğlum bu ne? Bütün busları sıyırmışsınız lan.
Ah be.
Hayır.
O şeyden çıktı. Piyangodan çıktı o adam. Hiç beklemiyordum ben.
Evet. Biz vursak girmez Anas. Anastasia.
Anastasia mı?
Yes.
Bahayo'dan müthiş pas. Tekrar Bahayo'ya pas.
Evet, arabaları çaldık.
Abi olmadı be.
Şimdi para kazanma zamanı. Ay. Nazlı git içeride yat kızım.
Dön bu da vur abi.
Gizli forvet gerilerde bekliyor.
Git içeride yat.
Vur. Noz bitti.
Gene mi yedik lan? Yok yemedik.
Hı.
Ne oluyor lan manyak?
Hı.
Sen kimsin lan bana çalım atmaya çalışıyorsun?
Hadi be.
At, at organı.
Neymiş?
Yani atın herhangi bir iç organı, yanlış anlama.
<laughs>
<laughs>
Eminim içtir.
Ah.
Ya Faruk sen ne anlamak istiyorsan anla kardeşim be.
Sus lan. Sus lan. Laf yetiştirme bana.
Sen neresini anlamak istiyorsan anla ya.
Bana laf yetiştirme lan.
Ben ben seninle ben seninle uğraşamıyorum kardeşim artık.
Sonra her şey serbest.
Ben sende tutuklu kaldım.
Benim kalp damarlarım kalp damarlarım genişledi ya bu çocuk yüzünden.
Daha nerelerin genişleyecek bir bilsen.
<laughs> Hayda.
Ne güzel işte oğlum, akış rahat olur.
Ne kadar terbiyesiz herif ya. Bir
Ben mi
Kan
çocuk babası
terbiyesizim?
akışı,
ya.
Az önce at organı dedin.
kan akışı rahat olur işte kanka.
Ulan ben mi dedim at organını?
Kim dedi işte, biri dedi.
<laughs> Yücel dedi.
<laughs>
Hı.
E sen de açıklamasını yaptın.
E tamam ben de atın herhangi bir organı olabilir dedim yani. Bir şey belirtmedim. Burada vurgulayan sensin.
Tamam. Ne, neyi kastettiğimizi hepimiz biliyoruz.
E, evet, böbrek.
Hiç.
Evet. Ya yürü lan oradan. Yam yam.
<chuckles> Ya senin demek ki orayı canın çekiyor. Ben ne diyeyim oğlum sana?
Eee, çok canım çekiyor.
Hı.
Manyak mıdır nedir ya?
Ne güzel anlaşıyorlar ya.
Hadi şu ikinci golü atalım da bitirelim şu maçı ya.
Seviyorum bunları. Ya konuşturuyor şimdi Faruk şeyi. Samet abi. Samet abi oynamıyor.
Ya
<chuckles>
Ha yedik ağzına. Ya o nereden geldi ya?
Haydi.
gör işte bak bunlar hep Faruk'un etkisi.
Yürü lan.
Başka taktım rastgele.
Evet. İki maç yenilgiden sonra bu maçı alıyor muyuz?
Hı hı.
<laughs> Hayır. Her zamanki gibi yani normal olarak.
Hadi iş.
Çünkü Spoen'le oynuyorsun.
O ne öyle?
Ne dedin o işe?
Spoen'den sevgiler.
Ne oluyor orada?
Bana, bana değil kardeşim. Topa vuracaksın ya. E tamam e, şey yapıyorum o zaman.
Turbo mu atacaksın abi?
Neyi açacak?
Turbo.
Mal ne yapıyor bu mal?
Beni patlatmaya geldi. Topu da
Ya topu niye bırakıyor gerizekalı? Topu dokunsa gol atacak ya. Mal bunlar ya.
Evet.
<laughs>
Heyecan yaptı herhalde beni görünce.
Salak ya.
Karşısında YouTuber gördü.
Aha YouTube atacağım.
Ya oyun oyun gördü Sap Spoen'i. Baktı dedi buna dedi. Bunun gibi adamlar göndermek lazım dedi.
Senin ağzını kapat çok ses geliyor be bu.
Ben vardım oğlum kalede ağzına orayı. Kalede ben vardım ben. Beni gördü. Beni gör. Aa!
Oh be.
Ama seninle bir ilgisi yok bu işin bu. Yani o şeyin grubun zeka seviyesini Spoen düşürüyor.
Yani. Bak ya. Bu adama ne zaman yüklenmeye bırakacağım?
Hiçbir zaman.
Adamın kafası belki kaldı hard disk dolmuştur.
Ya sen
Uygulama silsin değil mi?
Olsun. Patlayana kadar devam bu.
<laughs> Uygulama silsin. Üf. Niye uçtum ki boşuna?
işini bozdun değil mi? Hmm, yapıyor.
Adam da port almış.
Hmm, diyor.
Alırsın port olursun port mu?
Niye bu kadar kötü oynuyoruz?
Çünkü Spoen var.
E kardeşim ben gol atmak istemiyorum. Siz zorla bana gol attıracaksınız. Tamam izle.
<laughs>
O oyunu öğren diye uğraşıyorlar.
Ne yap lan?
Hiç vefa da yok ya.
Arabama ne oluyor benim acaba?
Hadi kanka.
Elektrikleri gitmiştir abi. O ne öyle havada uçuyor herkes. Kadıköy merkez. Geldi soyu. Geldi suyunun çerki. Hadi. <clears throat> Olmadı. O ne lan? Vuruşa bak. Eyvah. Kaleden kaleye gol.
<laughs>
Ah be. Ne? Abicim beni niye geçiyorsunuz? Ben insan değil miyim ya?
Tamam, size gol diyecektim ama iki tane hayvan bekliyormuş kalede. <chuckles>
Hı. Direkt direği.
Şöyle vuracaksın Yücel ya. Bunu da ben öğrettim kardeşim sana. Allah Allah.
Olur kanka. Bana Faruk öğretsin bence sen. Faruk senden daha iyi biliyor.
Ya Faruk karaktersizlikten başka ne öğretecek sana Allah aşkına bu yaştan sonra.
Ben ne öğretmişim lan?
Hayda. Ne üretmiş misin?
Ne öğretmişim anlamadım.
Ya niye öğretmenlik güzel bir şeydir falan.
Aha.
Ne öğretmişim diyor hala.
Tamam da soruyorum ağzına vurayım ne öğretmişim?
<laughs> Bana bir bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi demiş Hazreti Ali radıyallahu anh.
Ay ağzına vurayım bir soruya bir cevap verin lan.
<laughs>
Oğlum harbiden soruyorum ne öğretmişim?
Hop.
Ya ben gol attım ya böyle vuracaksın diye.
Boş ver ya.
He.
Yücel, Yücel de diyor bana Faruk öğretsin sen öğretme diyor. Gol atmayı.
He. Doğru söylüyor. Ya muhtemelen oyuna girsem senden daha iyi oynarım.
Hayda.
Hani şeyinle oynarsın Faruk. Tesbihinle.
Şey mi?
Düşün yani hiçbir şey bilmedi hiçbir şey bilmediğim halde senden daha iyi oynarım diyebiliyorsam düşün sen ne, ne kadar biliyorsun sen düşün işte yani.
İyi. Ah be.
Vallahi ben gayet güzel oynuyorum. Baho.
Evet.
Bu arada videoyu atarsan ilk ilk videoyu değil ikinci çektiğini at. Şu benim yeri yaptığım var ya. Faruk belki şey yapar.
He.
Oo,
Oha.
Utanır.
Abi o konuda o konuda bak o konuda
İkincideydi değil mi? Tamam.
kim utanacak?
size gram güvenim yok.
Ne o ya?
He, azıcık delikanlıysanız yenildiğiniz maçları da atın.
Atacağız zaten. Bu şu an atıyorum ben. İki, iki maç yenildik.
Ee, atacağız zaten. Öncekinde de atacağız zaten dedin. Yorum yaptığımda haberim yok oldu.
He yok oğlum ben şakadan öyle söyledim.
Ya nereye vuruyorum ben ya?
Niye atmadın madem? Yok orada yenildiğiniz maçlar.
Ya onu sildim ben ki. İlk başta hatırlıyorsan silmiştim.
Hayır hayır. Tamam onu sildin. Ondan sonra da şu o son attığın hani benim sizle uğraştığım video var ya.
Oy.
Tamam.
Orada orada yenildiğiniz maçlar hiç yok.
O ne öyle?
Tamam onu daha atmadım ki o var. Duruyor elimde. Sırayla atıyorum. Ya her gün roket videosu atarsa millet sıkılır.
Nasıl sırayla?
Fa- repo atıyormuş. O ara ara yani.
Hayır, sen onu tek bir video olarak çekmedin mi?
Yo ayrı ayrı. İki, iki bölüm.
Bilmiyorum, bakacağız. Ben izliyorum videolarını yani.
Allah razı olsun. Seni etiketliyorum zaten canım. Görüyorsundur.
Bakacağız.
Aa. Niye iki iki oldu ya? Ben yedim değil mi az önce gol?
Ben biraz atik oynayayım ya. Çok şey kaldım. Pasif.
Ben,
<chuckles> O onu bilmeden yapıyorum zannediyor garibim.
Oğlum ben gayet güzel oynuyorum. Sen ister ağla ister zırla Faruk. Allah sen ya sen dedin diye ben kötü oynadığımı kabul etmiyorum kardeşim.
Evet, tamam tamam. He he. He, baba baba şuna he he desene. He he de, tamam de.
ben abilerime saygılıyım.
Ya,
Oğlum saygısızlık yap demiyorum. He he diyorum. Tamam de diyorum. Onayla onu yani.
ya Baho
Evet.
Onaylanmaya ihtiyacı var.
havlayan köpek havlayan köpek ısırmaz Baho, boş ver.
<laughs> Adam atıyor. Biz de burada sağa solda gezelim.
Yani.
Not toplayalım işte.
<laughs>
Hangi? Top gelip ona çarpmıştır be oğlum.
Aa, bak Yücel sana bile bok atmaya başladı ya.
<laughs>
Ne diyor lan o üç artı bir?
Yücel mi o? Ha, ben sen sen zannettim.
To, to, top top gelip diyor sana çarpmıştır. Şey arabasına çarpmıştır.
Ya bak şimdi adam beni duymuyor diye tamam mı?
Aynen.
Bu şekilde konuşamazsın.
Yayından izleyip görür.
Eee bu işler böyle kardeşim.
Ben ya- yazarım Yücel'e.
Ya bu işler böyle kardeşim.
Yazarım ben de.
Yaz yaz.
Yazarım ben de.
Üf öyle de demezsin be adama. Yücel de diyor bir bok bilmiyor diyor kanka.
Bence sen az bir tık yalan söylüyorsun gibime geliyor.
O benim neyi diyeceğimi neyi demeyeceğimi bilir, sen rahat ol. <chuckles>
<laughs>
Sanki onlar senin namelerinmiş gibi hissettim ya.
Yok canım ben sadece modifiye edip söylüyorum.
Evet. Vi- video videoya da izleyebilirsin abi. Gerçek kanıtlar.
Yalancıyı dürtmüyorlar ya.
Paylaşılınca. Bak.
Bo.
Evet.
Yücel'e bir sorsana. Sence Faruk öyle demiş midir de.
Sence Faruk öyle demiş midir diyor Yücel abi. Faruk.
Yücel şu an odaklanmış durumda.
Evet şey cevap vermedi. <clears throat>
Bence Faruk kankam söylememiştir öyle.
Söylememiştik doğru. Lan! Ya bu adamlar çok iyi oynuyor ama ya. Biz niye hala altın gibi oynuyoruz? Yeter lan.
Hiç de iyi oynamıyor da biz üç kişiyle bu oyuna biraz oda- adapte olamıyoruz bu ağacım.
üç ve üçte mi yani abi?
Kötü oynuyoruz diyecekti. Benim dilimden kurtulamaz diye demedi. <chuckles>
Eyvah.
Kötü oynamıyorum. Ben kötü oynadım düşünmüyorum. Ya senin düşünmen de benim zerre umurumda değil Farukçum.
Sen çok kötü oynuyorsun. İnanılmaz kötü oynuyorsun.
Üf helal be.
Uy.
Hmm, ne oldu?
İyi çıkardın ha.
Çok iyi çıkarırım, Faruk bilir.
Faruk kim lan?
Tarık Mengü.
Ne Tarık oğlum, Faruk.
<laughs> Lan lan lan.
Ha, Faruk mu?
Lan.
Yani bilmiyorum Faruk'a kaç kere çıkardın ki?
<laughs>
Hayda.
İyi çıkarırım Faruk bilir dedi de Faruk. Sen bilir misin?
<laughs>
Bir şeyin çıkması için önce girmesi lazım. Bana herhangi bir şey girmediği için problem yok.
Hayda.
Abi bilmiyorum girdi mi çıktı mı arasında ama.
Sadece bırak yeni muhabbet için izlenir bu.
Sene yapma lan Spoen.
O ne ağzına vurayım. O sadece muhabbet e- e- ettiğimiz için izleyenler yorumlara yazsın abi. Muhabbetimize gelenler yani.
Evet, belirtin, muhabbetimizi seven var mı yok mu?
Bence on beş saniye dayanamıyorlar Faruk'u duyunca işte.
Aa!
<chuckles> Benim benim
Adam bir otuz saniye
Yalan
muhabbetimden benim
bile izlemiyor.
söylüyorsun.
muhabbetimden mi senin oynayışından mı acaba? Bir oturup düşünmek lazım tabii.
Bilmiyorum, videoyu çeken ben değilim yani net olarak beni izlemiyorlar Faruk. Aralarda görüyorlar beni. Anlatabiliyor muyum?
Hangi aralarda?
Hı hı.
Çay molasında kanka.
Aa!
<laughs>
Ben bana ne oldu ya? Aa burnum. Aa. <clears throat>
Bip bip.
Bi bi. Ne oluyor lan Mustangçı? Mustafa.
Ananı avradını ya.
Lan ne oluyor? Adam önüme düştü ya. Elit elit rakıcıymış galiba kendisi. Bakayım.
<clears throat>
Iraki. Burnum kaşındı. Ah.
Allah Allah.
Pantere. Onda puan ne oğlum?
Ha kanka on iki oldu.
Ya.
Büyük başarı.
Ah.
Al Allah Allah.
O değil de çok sıcak oldu sanki ya. Yine yedik.
O ne?
Ha, hayret.
Forvet'teyim falan.
Boostum yok.
Ortaya geldi. O ne lan? Aha.
Çık lan önümden.
Koca sahaya sığamıyorsunuz abi. Kocaman sahaya.
Şaka yaptım.
Ah, karnım acıktı.
Hı, onu aldı, onu aldı. Biz ne alacağız? Üçün biri mi?
Galiba olabilir abi.
Karnın mı acıktı?
Evet.
Oğlum Spoen yüzünden sabahtan beri gol yiyorsunuz. Daha doymadınız mı?
Ah. O doyurmuyor ya.
Daha nasıl? Çok hızlıydı.
Ne oğlum sen nereden çıktın lan?
Lan.
Of.
Herkes nereden çıktıysa.
Herkes gibi annesinin karnından muhtemelen.
<laughs>
He.
He.
Ha attın onu, attın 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 attın.
Yapma abi. Uçuyoruz bedava işte sağa sola.
Anana dertlerini ya.
Yıllardır aynı oyunu oynuyor. Ya nasıl ya? Kaçırdım. Anda yedik.
Abi üç maç üçü de mağlubiyet.
Ben de üçünde, bence üçünde atma bari.
<chuckles> Artık söylememe gerek yok herhalde.
<laughs>
Atayım ya, bir şey olmaz abi. Bizim rezilliğimizi görsün. Tam bir rezillik yazarım ben şeye başta.
Oğlum adamlar zaten bizden bir şey görmüyor bak.
O zaman bunun şerefine
<chuckles>
Ev evet, evet Spen bak kabullenmeye başladın.
bir gol atayım bari.
Helal lan.
Faruk, Faruk'un dilinden kurtulamıyorsun sonra atmıyorsun falan diyor abi.
Olmadı ya.
Ne yapayım şimdi? Bak ya. Bunun şerefine gol mü atacaksın abi?
Az önce air yaptım da olmadı.
Ah be.
Tutmadım.
Vurdun.
Ben de vurdum. Vuramadım. Bir şeref golü atsaydık bari ya.
Kim vurdu bana? Senin ağzına. Hadi. Hayır. Neyse yeter mi bu kadar? <laughs> Benim on dakikam kaldı. Siz devam edin.
on dakikam kaldı derken.
Açıklayacağım abi video bitsin. Ee, arkadaşlar abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Rezillik bir oyun oldu. Muhabbete gelin.
Evet.
Teşekkür ederim herkese.
Thank you very much so much. Hepinize kaç.
Bye bye.
<unintelligible>
Şimdi alayım da ondan sonra kapatayım. Bye bye.
O!
Evet.